Herkese merhabalar değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 10 Temmuz Çarşamba günü gündüz İstanbul Altılı Ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. İstanbul'da toplamda 9 koşulu bir yarış programı var. Dolayısıyla iki altılımız mevcut. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi rica ediyoruz ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize katkıda bulunabilirsiniz. Gelelim birinci koşuyla birinci altılıya başlayalım. Saat 14 itibariyle başlıyoruz. Bu yarış 3 yaşlı İngilizlerin şart 4 2200 metre sentetik yarışı. Son yarışını kazanan 5 numaralı SS Warrior ve 4 numaralı Nox Atra. Bu iki safkan da son yarışlarını kazandı sentetikte. SS Warrior'da Mehmet Kaya var. Nox Atra'da Vedat Ebiş var. İkisi burada ön plana çok çıkıyor. Fakat ben yine de yeri olanları 2 numaralı Engin Tron, Ayhan Kurşun'la ki uzun mesafeye çok yatkın bir orijini var ve 1 numaralı ekürlerden War Commander Fesih Çetinbaş aprantisiyle yazdık sürprizde. Sıralama bu yarışta 5-4 ön planda, 2-1 daha sonra. İkinci koşu şart 3 bir yarış, 3 yaşlı Arap atlarının 1400 çim yarışı. Burada gayet yetenekli isimler var. Yarış yaşamına genelde birincilikle başlayan isimler bir araya gelmiş. Ben burada ilk startını çok beğendiğim 3 numaralı Alptekin'i Vedat Abiş'le banko olarak tutuyorum. Ay'a bakan temsilcisi bizim yarın burada tekimiz olacak. Tabi Surkentli ve Uzak Doğu aklımıza takılmıyor da değil. Özellikle Uzak Doğu İstanbul Sentetiğinde ilk yarışını kazanmış, sonra ikinci olmuştu. Surkentli de Kocaeli'nin kumunda kazanarak geliyor. Yani normalde 3-4-1 yapılabilir ama ben 3 numarayı tek tutuyorum. Biraz gücüne inanıyorum. Çünkü ilk yarışındaki galibiyetinde ondan o ışığı aldım. 3 numara banko birinci altılılar için. Geldik 3. koşu satış koşusu 3 yukarı İngilizler 1400 çimde. Burada 3 numaralı Suntime'la başlıyorum. Vedat Abiş'le rakipleri 2 numaralı Hakna Cem Altun ve 4 numara Bewatched Ayhan Kurşun. 3-2-4 diyorum bu yarış için. Dördüncü koşuyla ikinci altılı başlayacak. Saat 15.30'da handikap 16 bir yarış 2000 metre sentetikte. Sürprize çok müsait bir yarış. Dikkatli olunması lazım. Handikap 16'ları sık sık ilk ayaklarda görüyoruz. Bunu da sürekli hatırlatıyorum. Burada önceliğimiz bizim uygun kilosuyla 7 numaralı Cronut olacak. Adem Aslan'la 51,5 kiloyla ilk atımızdır. Arkasından 8 numara Efsane Can Akın Sözen, 9 numara Cihatres Ayhan Kurşun, onun dışında 4 numara Human Torch Nevzat Avcı ve son olarak 3 numara King of the Win Vedat Abiş. Sıralama 7, 8, 9, 4 ve 3 şeklinde oluştu ilk ayakta.
Devam edelim. 5. koşu 2. ayak şart 4, 4 yukarı Araplar 1600 çimde start alacaklar. Burada 2 Kaysbert yavrusuyla başlamak istiyorum. 6 numaralı Sülümbike Vedat Abiş'le, 7 numaralı Şamverdi Ali Yıldız'la ve son olarak 5 numaralı A Turbo Mehmet Kaya'yla, her ne kadar uzun bir aradan sonra dönüyor. İsteyenler yazmayabilir tabi ama Safkan'ın galopları fena değil. Düzenli Temmuz ve Haziran galopları var. Yani yeri olanlar yazabilir. 6-7-5 demek istiyorum ben burada. Bu 3 safkan bizim için yeterli. 6. koşuyla devam edelim. Mustafa Kemal Temel koşusu kısa vade 9, 4 yaşlı Araplar 1500 sentetikte 5 atın start alacağı yarış. 4 numaralı Zincir Koparan'la başlamak istiyorum. Ayhan Kurşun idaresinde. 3 numara O1 Çelik Vedat Abiş idaresinde ve 1 numaralı Aktaşkaya Mehmet Kaya idaresinde. Bu safkanı yazıp bu yarışı rahat izlemek istiyorum ben. 4-3-1 şeklinde bir yarış var. Ben kafamda bu üç atı ayırt etmek istemedim. 4, 3 ve 1 diyorum 6. koşuya. 2 altılıyı da bağladığı için burada tek geçmek istemiyorum. Yatmamak için. 7. koşu 2 yaşlı İngilizler Maiden 1200 çimde start alıyorlar. Burada ise önceliğimiz 6 numaralı Vermax olacak. My Boy Charlie yavrusu çimi sever bir yarış gördü. Şimdi daha hazır durumda Müslüm Çelik'le ilk atımız. Annesi Mystical Storm'da çok özel bir kısraktı. Altının arkasından burada yine bir başka My Boy Charlie yavrusu olan 8 numaralı Bebeğim Oldun Vedat Abiş idaresinde yazıyoruz. Ve son olarak burada 2 numaralı Father Mehmet, Mehmet Kaya ile yazıyoruz. Sıralamamız 7. koşu için İstanbul'da 6-8-2 şeklinde. 8. koşuya geliyorum. Handikap 16, 4 yaşlı Araplar 1400 çimde 8 atın mücadelesinde 3 numaralı Mert Çantay, Kürşat Yılmaz'la Banko. Bu yarış apranti yarışı bu arada. Baktığımızda oğlum Faruk grubun bayağı bir istikrarlı iyi safkanı. Fakat aralarında Mert Çantay ile 11 kilo var. Normal şartlarda bu 11 kilo farkı lehine değerlendirmesi lazım. Mert Çantay benim bu yüzden favorim 3 numara. Tabii ki en ciddi rakipleri 1 ve 2 gözüküyor. Normal şartlarda başka bir yerde güvendiğiniz tekiniz varsa 3, 1, 2 şeklinde geçebilirsiniz buraya ama ben Mert Çantay'ı tek olarak tutuyorum. İkinci altılar için 3 numara tek diyoruz 8. koşuda. 9. koşu handikap 15, 4 yukarı Araplar 1900 çimde start alacak 11 ismin mücadelesinde. Burada 4 numaralı Lejyoner Müslüm Çelik'le 5 numaralı Yavuz Keyif Vedat Abiş'le ön plana çıkıyor. Fakat sürpriz anlamında ben 3 numaralı Miri Alim'i Mehmet Kaya ile 2 numaralı Al Yadigar'ı Apranti Berkant Gökçe ile ve 1 numaralı Ahentay'ı da Apranti Adem Ceylan'la yazmayı düşünüyorum. Sıralama 4, 5, 3, 2, 1 şeklinde oldu son koşuda.
Böylece hızlı bir şekilde İstanbul tahminlerimizi yapmış olduk. Tabii ki son karar sizlere ait. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu videonun arkasından Elazığ tahminlerimiz olacak. Beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi her zaman bekler. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.